Üçüncü tema. Akıp giderken zaman. Sevgili çocuklar, bir yılın değerini sınıfta kalan öğrenciden daha iyi anlayan var mıdır şu dünyada? Sormak gerek bir haftanın değerini haftalık dergi çıkartana. Bir günlük ömrü olan kelebeğe sorun tek günlük yaşamın anlamını. Bir dakikanın değerini vapur kaçırmış yolcudan daha iyi bilen yoktur herhalde. Kim ne derse desin, bir saniyenin değerini anlamak için trafik kazasından kıl payı kurtulmak gerek. Ne dersiniz? Salisenin değerini olimpiyatlarda gümüş madalya kazanan atletten daha iyi bilen var mıdır? Sevgili çocuklar, zamanın yol haritasında inişler, çıkışlar, virajlar çoktur ama geriye dönüşler yoktur. Çünkü tek yönlüdür burada trafiğin akışı. Miras yedice avans çekilmez zamanın yarınından. Varsa gücün, yararlanırsın baharından, karından. Siz siz olun, kof düşüncelere, boş hayallere dalmayın. Akıp giden zamanın dışında durup yaşananlara seyirci kalmayın. Mehmet Güler, Zamanın Elleri Var.